Kızını gelin ettim, başardım. Kendi yuvasına uçup gitti. Orada daha mutlu olacak. İnşallah. Burada olduğundan daha mutlu olacak.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nalan'ı tercih ettiğin için ne kadar mutluyum anlatamam Sedat.
Tercih ettiğin için mi?
Sus! Allah'tan gözlerimle görmedim ama ikinizi de duydum. O Canan denen terbiyesiz kadınla evlendiğin gün otelin tuvaletinde ne yaptığınızı duydum. O masum kızın hep beraber kanına girdik senin yüzünden. Ne uğruna? Uçkuruna düşkün bir alçak uğruna.
Cezam daha bitmedi. Ama ruhumun azad olmasına az kaldı. Merak etme.